Balık tezgahlarında hareketlilik devam ediyor. Geçtiğimiz hafta kilosu 25 Türk lirasından satılan hamsi bugünlerde tezgahlarda 35 Türk lirasından satışa çıkıyor.
Her bütçeye göre balık mevcut ama bizim bütçelere göre elektrik, su hiç yok. Her gün bir şeyler artıyor.
Hava durumlarının balıkları etkilediğini dile getiren balıkçı Feridun Biztiren, hamsinin fiyatının her gün değiştiğini söyledi.
Fiyatları hiç belli. Bugün 35 lira, bir gün 40 lira, bir gün 25 lira. Biz de şaşırdık bunu nasıl satacağımızı, kaça satacağımızı. O yüzden hamsi bugün kilosu 35 lira hamsimiz. Fakat bizim için değişmiyor. Hamsi biliyorsunuz bizim milli balığımız olduğu için onda fiyat falan bir farklı. 50 lira da olsa alıyorlar, 10 lira da olsa yine alıyorlar. Vallahi fiyat değişikliği hava durumuna bağlı büyük ihtimal. Ya çok fırtınalı olduğu zaman çıkamıyorlar. Aynı zamanda hamsi de yok zannedersem bu aralar. Balık az çıktığı için balık azalıyor böyle gidiyorsa. Yarına kadar güzel. Palamut 10 lira. Geçen sene ne güzel sattık, 5 liraydı. Kilosu keşke yine o günler gelir. Yine 5 liraya satarız. Millet alsın, dolabına koysun, doldursunlar. Hamsi bu. Ne zaman olsa ne bir misafirin gelecek, çıkar yanına yap yesinler. Hiçbir şey ama yemek derdin olmaz en azından yani. Ama böyle giderse değil misafire kendimize bile bulamayacağız. Şu anda uskumru var bizim. Bunlar Norveç'ten gelenler. Buzlu balıklardı. 15 lira tanesi. Hem çok lezzetli hem de ekonomik olduğu için genelde onunla tercih ediyorlar. Palamut balıklarımız var güzel. Yani vatandaşın tercihi hepsinden hemen hemen var. Herkes parasına göre balık alıyor. Herkes yani bütçesine göre alıyorlar. Damak tadına göre balık alan var. O yüzden bizim için değişen bir şey olmuyor. Ama vatandaş için de değişen bir şey yok. Yerli som balık fiyatları valla şu anda normal ya. Barbun 10 lira kilosu ya. Şuraya bak, 4 lira palamutun tanesi. Bir tek palamut 4 lira. Barbun 10 lira kilo. Hala pahalı diyor bir vatandaş. Hani niye bunların gözleri hep pahalı balıklara gidiyor yani? Ya pahalı. Ucuzu da var. Herkes bütçesine göre alsın. Barbun balığı 10 lira ya. 10 liraya ne alırsın bugün ya? Bir tane Nescafe içsen 10 lira. Git otur kafenin birinde bir tane dondurma yesen 10 lira. 10 lira balık. Barbun balığı 10 lira. 4 lira palamutun tanesi. Barbun balığı 10 lira kilo. Sardalya balığı 20 lira kilo. İthal uskumrularımız 15 lira tanesi. Palamut balığı var 25 lira tanesi, yerli palamutlar bunlar da. İstavrit 35 lira, hamsi 35 lira, uskumru 30 lira, sardalya 20 lira, çinekop 50 lira kilosu. Ortalama bu balığın 90 lira şu anda kilosu. 80-90 lira, 50 lira şu anda kilosu bunda. O da indirimde. Yarı yarıya indirim var yani çinekopta da.